Kilotlu çorabımı yırtar mısın?
Yırtmaz olur muyuz? Burada porno çekeceğiz. Işıkları biraz kapatın. Amına hızlı koymak istiyorum. Uf o çok güzelmiş.
Tamam kapatıyorum ben. Oh. Oh, dört karış.
Olsun. O dört karışı amcığına geçirmek istiyorum. Gıdım gıdımlamak istiyorum.
Tamam başlamadan önce ben senin yarrağını değil başkasının yarrağını tadacağım. Kilotlu çorabımı seven birisinden. Bakın bende haç da var. Amımı haçla oynuyordum. Onu istiyorum. Onun yar...
Cemal! Cemal! <laughs> Sen sikeceksin. Onun yarağı daha büyük. Hep kalkıyordur. Benimkisi kalkmıyor ki.
Senin yaran havuç gibi be amına koyayım. Ben senin yaranı sevmedim. Onunkini istiyorum. Cemal. Gelsin.
Onunkisi patates gibidir amına koyayım. Evet evet onunkisi patates gibi. Evet onunki patates. Ama, ama benimkisi daha tatlıdır. Benimkisi keçi kafa yara. Ha, ne diyorsun be? Amanıza sikerim sizi. Ha ne oluyor amına koyayım? Ya bu karıyı kim sikecek ya? Uf, e, tamam tamam ben tamam tamam.
Daha sonra pozisyon listesi. Evet pozisyon listeleri de var. Evet hadi bebeğim. Hangi pozisyonda başlıyoruz?
Ha, Cemal pozisyonu. <laughs> Olur mu? Ha? Bence olur gibi. Ya, ya ne diyorsun bu duruma? Uf, güzelmiş.
Olmaz. Ben daha hardcore'unu istiyorum. Bana Arabik istiyorum. Arabik. Arabik pozisyon yap bana. Beni havada zıplatam havada 2 3 2003 kez sıcak.
Amına kodumun salağı o zaten Arap. Cemal amına kodumun salağı sana.